Arkadaşlar Minecraft'a devam edeceğiz. Ama uzun süredir fark ettim ki G T A çek ve bari bir G T A atalım dedik. Bir G T A'ya girelim. Atabilir oyun. Öyle şeyler var. Sonuçta G T A'da biliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz. YouTube Samfiye. Samfiye. Arkadaşlar şimdi G T A'da ne yapsak? Serbest takılalım. Görevi görev yap, yapardım ama serbest takılalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yani dediğim bilgisayar oyunu şu an mobil olarak çekiyorum ama bazı oyunlar bazı kişilerde çıkıyor. Atabilir. Çünkü yani neden şu olduğunda arkadaşlar şey, arkadaşlar Ankara'ya geldik, zengin biz de devam ediyoruz işte. Arkadaşlar ben birkaç araba doldurdum buraya gördüğünüz gibi. Motor da var, şu köşede sakladım o motoru. Gördüğünüz gibi burada var arabalar. Arkadaşlar tek şuraya bir tane araba kaldı. Şu, şuraya bir tane araba kaldı abicim. Bu kadar araba da yeter. Aa, ben bir araba daha almak isterim tabii. Aa şu olur, şu olur, şu olur. Gel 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 gel. Lan koş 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 koş. Kırmızı ışık bir. Tamam tamam yetişemeyiz. Ah be. Arkadaşlar eğer yakalasaydım o arabayı olunca şu an yani isterdim o arabayı almak ya. Kaçırdık şansı. Bir daha bulamayız. Bulur. Bulun. Arkadaşlar şimdi bir tane şuradan motor alalım.
Maşallah. Koşa koşa da gidilmez. Ya Suburban var mı? Suburban. Suburban mı orası? Suburbansa bir bakalım. Suburban'dan fazla biraz sevdiğim bir şeyler var. Heh. Tamam, Suburbansa şimdi güzel. Suburban'da sevdiğim bir şeyler var yani benim. Bu arkadaşlar Prolaps. Değil mi? Prolaps diye hatırlıyorum çünkü. Şimdi what it biz bak. Şunu çok söylerim. Bunu kesinlikle alın alabiliyorsanız. En güzel şey bu. Valla benim en sevdiğim şey bu şu an arası. Arasından bunu bile giyerim ben. O kadar diyeyim yani. Bunu bile giyerim ben. Bunu bile giyerim. Hiç sıkıntı yok. Lex'ten de şunu önerebilirim size. Kesinlikle şundan alın. Bak kesinlikle bundan alın. Bak arkadaşlar bir tarz oldu. Arkadaşlar size, size bir tarz oldu bu. Ancak arkadaşlar atmadı, çok seviniyorum. Öyle böyle değil. Arkadaşlar bir Minecraft'ta size bir şey gösterdim. Arkadaşlar şu, sen de şunu önerebilirim size. Ya şu şeyden alın. Orange'dan ya da şundan alın yani. Kırmızı alayım. Bak şu böyle olsa yakıştı. Yok yok, bir de onun altına bir şey alsan. Güzel yani. Tam güzel yani. Black Tops alacaksın. Ay. Black Tops'tan alacaksın. Eh oldu. Şimdi gözlük de var zaten orada. Tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir anda hapşırıcım tuttu. Şurada sen de yani şundan önereyim size. Bakın. Bundan önereyim size. Şundan da. Bunun devamını çekeyim mi şimdi? Çekeyim benim çekeyim.
Arkadaşlar oldu ama kabul et. Bakın böyle basılı tutunca da şöyle bak böyle geliyor. Şöyle basılı tuttuğunuzda da arkası. Kim sıkıyor lan? Şuna vuruyor. Amerikan polisleri böyle arkadaşlar. Bu kadar cahil yani. Yani arabaları gördünüz. Beğendiyseniz yoruma yazın. Arkadaşlar bu G T A'yı arkadaşlar çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Ha, ama şunu söyleyeyim size. Eğer yani G T A Vice falan istiyorsanız G T A üçtür vesairedir. G T A dört yoktur ama. Bakarım ama yoktur bence G T A dört. İstediğim araba çıkıyormuş. Oy. Bak. Çıkmayacaktım. Şimdi arkadaşlar çıktı ya. Ben videoyu bitirdiğim an koca gece oynarım. Koca gece değil de yani modifiye etmek için giderdim. Oğlum bu şu an güzel oldu benim için. Tabi garaja sokmaz. Şimdi ineceksiniz arkadaşlar. Şöyle gideceksiniz bir adıma. Ondan sonra şaka yaptım, şaka böyle değil. Arkadaşlar korktum. Korktum. Şöyle gideceksiniz. İneceksiniz. Şöyle ineceği için ops dört tane araba soktun. Ve böylece arkadaşlar içeride beş araç oldu. Ve arkadaşlar bunların hiçbirisi gitmez. İmkansız arkadaşlar. Söyleyeyim. Eğer korkuyorsanız aracınızın gideceğinizi yanılıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şimdi bakalım. Araç gitmiş mi? Gitmiş mi? O araç gitmiş. Neden gidiyor anlamıyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
En sevdiğim araç o ama. Hah, aldım. Ya bir B M X değildi. Arkadaşlar hacker oyuncu zirve eğer <clears throat> bu kadarına geldiysem, yani Sanfiora'yı falan açtıysa helal. Ama yok, açamamıştır. Aslında arkadaşlar hatırlıyorsunuz eski bölümlerde. Ama mobil de biraz zor arkadaşlar, öyle öyle zannetmeyin yani. Kolay geliyor zannetmeyin. Biraz zor arkadaşlar. Bilgisayarda daha kolay. Ama ben yine yapıyorum. Ama şu yukarıdaki paraya bir bak. Yani yukarıdaki paraya bir bak. Yukarıdaki para resmen meşhur yani. O kadar çok sevdim ben arkadaşlar. Şu an parayı çok sevdim. Hem de otel alalım. Motel, otel, motel. Otel alalım. Otelin içini ben biliyorum arkadaşlar. Lan. <clears throat> Önümüzde ne var şu an? Şu an Z R üç yüz elli mi? Aynen, ben de şimdi koydum araba. Burada da Z R üç yüz elli çıkmaz ama. Arkadaşlar gelelim. Ne kadarmış? beş, elli bin. Alalım. Sıkıntı yok abicim bizim için. Suite, preset. Hotel Suite. Arkadaşlar alalım şimdi. Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Bir şey olur mu olur diye. Aa bak oteli aldım ya, iyi oldu bak. G T A San Andreas'ta otelde bilgi. Yani otelde, hep otelde yatma challenge. Mesela. Olabilir ama. Olabilir ama sadece otelde kalma challenge olur. Yaparsam eğer çok zor olur. Yani, yani bir on on bir dakika boyunca çok zor yani. Onu diyeyim size. Peki gördünüz mü hareketi? Siz de yaparsınız ama şu an mobil oynamayanlar kişiler yapamaz da. Arkadaşlar Doruk drift atmayı biliyor galiba. Bilmiyorsa da bir münasebet arkadaşıma hava atmak için değil ama göstereyim. İki tuşa birden basıyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten ekranda. Arkadaşlar bu arada ön kaldırmayı öğretti bana. Söyledim. Ay ben ben sanki içeri koyacağım aldım. Sanki içeri koyacağım.
Sabah olur arkadaşlar. Benim için rahat olur. Otel aldım. Bilmem, aldım otel işte. Arkadaşlar şimdi ben boks biliyorum ya. Şimdi bunun devamını çeker miyim? Çekerim arkadaşlar şimdi. Şimdi bunun devamında arkadaşlar Kung Fu öğrenelim derim. Zaten boks biliyorum ben. Boks biliyorum ama yo bunda a, biliyorum aynen boks biliyorum. Bunda da Kung Fu öğrenelim isterseniz. Şurada kobra. Hmm, bak arkadaşlar şimdi hata göstereyim mi? Bakın. Size şimdi hata göstereceğim. Burada Mari ha? Marital Arts yazıyor. Arkadaşlar. Burada içeride ise ne yazıyor? Bakın. Martial Arts. Arts değil mi? Martial Arts. Martial Arts. Dışarıda ise dışarıda ise Marital Arts. Arkadaşlar. Bunu iyi olarak sayın. Şimdi arkadaşlar bunun devamını çekeceğiz. Sizinle birlikte.